BATMAN FAYSAL GAYRİMENKUL DANIŞMANLIK. Bize ilan verebilir, danışabilir ve mülkiyetleriniz hakkında bilgi alabilirsiniz. BATMAN FAYSAL GAYRİMENKUL. FAYSAL GAYRİMENKUL, Batman'da en tenha yerden en lüks semtlere kadar her türlü emlak danışmanlık hizmetini sunmaktadır. Ev, arsa, daire, arazi, bina vesaire. Emlak alanında tüm isteklerinizi FAYSAL GAYRİMENKUL olarak bizden temin edebilirsiniz. Tüm emlak işlemlerimiz için FAYSAL GAYRİMENKUL danışmanlık hizmetini veren Metin Tuncer'den daha detaylı bilgi alabilir ve ilanlarımız hakkında daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet vermek için tüm gücümüzle çalışmaktayız. Bizi arayıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. 0537 311 61 02.